Ay bir de nasıl kıvırdı.
Yok onun değilmiş de, yok başka birisininmiş de.
Size ne? Size ne? Genç bekar kız kimden geldiyse geldi.
Biz de ona şaşırıyoruz ya. Neydi o öyle tepkiler? Beklemediği birinden gelmiş demek ki.
Sevgilisi var mı acaba?
Bence vardır.
Nasıl birisi acaba?
Arkadaşlar! Herkes dikkatini buraya verebilir mi? Şimdi bazı konulara karşı duyduğunuz merak işinizi yapmanızı engellemiş olabilir. Ve ben bunu hiç istemem. O yüzden şimdi herkes buraya toplanabilir mi? Herkes!
Hayırdır kuzen?
Hayır kuzen, hayır. Şimdi siz dedikodu yapıyorsunuz. Siz şimdi bu çiçeklerin kimden geldiğini merak ediyorsunuz. Nereden çıktığını merak ediyorsunuz değil mi?
Bora Bey lütfen.
Arkadaşlar, bu çiçekler Adanın sevgilisinden. Yani benden.
Ne?
Yaptık aşkım, yaptık. Hallettik.
Evet. Şimdi eğer merakınızı giderdiysem, aklınızda başka bir soru işareti kalmadıysa, herkes işinin başına. Buyurun. Buyurun. Haydi. İşinizin başına. Kolay gelsin. Ada Tözün.
Ben bir Bora'ya bakayım.
<laughs> Kankam ben sana ne anlatacaktım unutmuşum. Şöyle bir olay olmuştu şimdi.
Ya kuzen, ben daha önce fark etmemişim.
Ne?
Ya senin arkalarda da diş varmış, şuralarda gülünce çıktı ortaya.
Otur. Hatta devam et, devam et. Söyle. Eğlen benimle hadi.
Ben ne söyleyeyim, sen söylenecek her şeyi söyledin biraz önce.
Ali, bana bak, senin bu olayın üzerine illaki edecek iki çift lafın vardır kardeşim. Konuş bitir, sonra uzatmayalım hadi.
Yok yok, gerçekten yeni Bora'ya edecek hiçbir lafım yok. Çünkü böyle sevgilisinin masasını çiçeklerle donatan, ondan sonra milletin içinde seni seviyorum diye haykıran, sevdiğini söyleyen insana ben sadece helal olsun derim kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Her şey için. Yaptıkların için, her şey için sağ ol.
Önemli değil kuzen. Yani sadece bunu benim yaptığımı unutma. Hep aklının bir köşesinde olsun. Ali bana böyle iyilik yapıldı, rehin alındı, boğazları sıkıldı Ali'nin.
Sen böyle mi rehin alındın?
Böyle.
Vay be.
Ne oldu vuruşlar ya?
Oğlum yani ben bu kadar kısa sürede değişeceğimi rüyamda görsem inanmazdım. Hatta görmüştüm inanmamıştım, hatırlıyor musun?
İnanmadın ama inanmıyorsun da başından beri belliydi sizin birbiriniz için böyle yanıp bittiğiniz de. Sadece bu konuda işte aşkı bilen, bunu yaşayan, işi bilen bir çifte ihtiyacınız vardı rehber olarak.
Dayanamadın değil mi lan?
Ne?
Dayanamadın değil mi? İki çift laf etmeden dayanamadın, duramadın değil mi?
Hayır öyle.
Konuş. Konuş, tadını çıkar. Konuş, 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 konuş.
Ya bir şey diyeceğim bu arada.
Devam et, konuş.
Yok yok konuşma, tamam konuşmayacağım kuzen.
Konuş kardeşim, konuş. Konuş.
Gerçekten şaka bir yana cidden çok sevindim ama. Yani bu olaylar çözüldü, kafamız rahat. Şirkette işler yolunda mis gibi.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Kızım az önce ne oldu öyle ya? Ay hala inanamıyorum. Bora Bey ne yaptı öyle? Ortalık yandı yandı, alev aldı ya.
Az önce olanlar gündüz düşüydü.
Aa.
Az önce olanlar gündüz düşüydü değil mi?
Aa.
Gündüz düşüydü.
Aa.
Gündüz düşüydü. Tamam gerçekmiş.
Kızım gerçi haklısın. Koskoca Bora doğru söz ofisin ortasında ilanı aşk edince yani rüya gibi geliyor. Ay çok güzeldi ya.
Hani rüyalarda çok istediğin bir şeye ulaşmak için uzanırsın da ulaşamazsın ya.
Ay kabus o kanka.
Aynen öyle Selin. Aynen öyle. Benim rüyamda yalanlarım yüzünden kabusa döndü. Ben ne yapacağım Selin? Dört yanım engellerle çevrili.
Kızım senin dört bir yanın engellerle değil Bora'yla çevrili. Ayrıca sevginin önünde hiçbir engel duramaz kardeşim.
Başımda öyle bir dert var ki. Sana anlatmadım, sen bilmiyorsun. Hangi birini anlatacağım tabii.
Neyi bilmiyorum.
Teyzem gerçeği biliyor.
Ay Yasemin abla. Biliyorum ben onu anlattım. Sen onu kolayca halledersin kanka, boş ver.
He he hallederim. Nergis teyzeme söylemiş.
Ne diyorsun kızım sen?
Benim Bora'yla birlikte olma şansım yok Selin, yok. Bir engeli atlasam diğeri çıkıyor önüme. Tuğçe'yi gördü.
Vallahi kanka ne yalan söyleyeyim, bakmasan bile görülmeyecek gibi değildi o bakışlar. Of.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Ha!
Tamam.
Ah!
Benim.
Bora Bey, ben deterjan almaya gelmiştim. Selin istemişti. Sizin ne işiniz var burada?
Sen kiminle konuşuyorsun? Yani burada ikimizden başka biri mi var?
Sizin ne?
Siz, biz, bey, mey. Hayırdır Ada?
Onun öyle hemen alışması kolay olmuyor tabii.
Hı-hı.
Bora.
Evet. Şimdi çok daha güzel oldu.
Ben deterjanı alayım, senin beklemesin.
Ada. Seni buraya göndermesini ben istemiş olabilirim. Selin'den.
Ay çaktırmadı. Senin...
Tamam.
Hain.
Yani belki ben biraz ısrar etmiş de olabilirim. Ama özlüyorum.
Neden herkesin önünde söyledin?
Bak benim bu şirketin içinde çok katı kurallarım var. Şirketin içinde, ofisin içinde gizli ilişki yaşanmasına karşıyım. Yaşanıyorsa da söylenmeli. Ayrıca çalışanlara bu kadar katı olup sert olup kendime es geçemezdim. İltimas gösteremezdim. Bu iki yüzlülük olur. Dürüst olmazdı.
Haklısın, haklısın. Evdekiler öğrenince başımıza neler gelecek yani düşünemiyorum.
Ada, bak biz beraberken bize hiçbir şey olmaz. Tamam mı? Ben seni kimsenin üzmesine izin vermem.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ne?
Teşekkür ederim. Bora.
Rica ederim. Ada. Bak sen bu bahttan korkuyordun. Ama başımıza hiçbir şey gelmedi. Demek ki bu baht o kadar da korkulacak bir şey değilmiş değil mi?
Aa! <laughs> Madem Selim beni kandırdı, dolandırdı, buna gerek yok, ben gideyim.
Evet.
Hain ya, hain kız. Onu ben ağzımını kırayım da görsün. Ne yapıyorsun kızım ya? Battıkça batıyorsun, battıkça batıyorsun. Batma, kapılma. Tut kendini. Tut kendini.
<sighs> Battıkça batan benim Ada. Aşkın içine.
Sevgilisinden dedi. Çiçekler Adanın sevgilisinden dedi ya. Nankör Ada. Ama salaklık bende. Salaklık bende. Şirketin kapısının önüne konulmuş kızı ben aldım, paketledim, adamın gözünün önüne koydum ya. Ama ben sana göstereceğim dünyanın kaç bucak olduğunu. Gerçek Tuğçe Dikman'la tanışma vaktin geldi senin.
Hop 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 hop. Sakin ol güzelim, ver bakalım şunu. Ne oluyoruz? Ha? Bak bir şey diyeceğim. Bu tarz sinir, stres cilde zarar verir. Bunu biliyor muydun? Çirkinleşirsin bak söylüyorum.
Defol git Rüzgar, seninle uğraşacak halim yok.
İşler mi canını sıktı? Hı? Geçer gider ya. Boş ver.
Çıkar mısın lütfen?
Peki bu son olaya ne diyorsun? Bak gerçekten yorumunu çok merak ediyorum. Gerçi Bora yani hepimize fırça kaydı. Kimse kendi arasında konuşmasın diye ama bence biz konuşabiliriz. Yani diğerlerine nazaran bizim mevkimiz biraz daha farklı ya. Hani.
Bu konuda konuşmak istemiyorum Rüzgar.
<clears throat> Bence bunlar en başından beri sevgililerdi biliyor musun? Yani bize söylemediler, bizden sakladılar. Sonuçta yeni ilişkini gidip şirketin ortasında herkesin içinde açıklamazsın. Hele ki Bora doğru söz. Ya bak gerçekten hayret ediyorum yani. Hayret ediyorum ya. Yani gerçi böyle diyorum da ben kampta biraz şüphelenmiştim biliyor musun? Ne oldu sana? Bozulmuş gibisin. Hı? Bak büyük patronun sevgilisi senin asistanın. Yani bunun tadını çıkar güzelim. Lütfen. Neyse benim kaçmam lazım. Avukatla falan görüşeceğim.
Senin ne işin var avukatla?
Büyük dedemden bir şeyler kalmış bana.
Miras yani.
Yani sayılır. Miras demeye bir işaret ister. Yani baksan masrafı kendinden fazladır.
Hı. Anladım.
Ya güzelim asma şu suratını. Bak karşında grafik departmanının başkanı var. Lütfen. Öpüyorum. Bay bay.
Ne zaman hallolur Merve Hanım?
En kısa zamanda açacağız boşanma davasını Ada Hanım. Ben size bilgi vereceğim.
Tamam, teşekkür ederim. Bekliyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Ada.
Aa, Tuğçe Hanım ya fıstık gibi olmuşsunuz fıstık yeşiliyle.
Odama. Otursana, ayakta kalma.
Yok Tuğçe Hanım, iyiyim ben böyle, sağ olun.
Otur otur. Otur. Biz seni rahat ettirelim. Sana içimizi açalım. Senden yardım isteyelim. Hatta sana sevdiğimiz adamı da verelim.
Tuğçe Hanım, o tam olarak öyle olmadı.
Nasıl oldu pardon? İdeal kadını ne çabuk unuttun yaptığımız şeyleri. Hatırlatmamı ister misin?
Tuğçe Hanım, ben size hep yardım etmeye çalıştım.
Yardım. Yardım ha? Hata bende. Hata bende zaten. Salak mıyım ben? Sen niye bana, sen kimsin ki bana yardım edeceksin ki? Sen niye bana yardım edesin? Sen Bora'ya ulaşmak için beni bir basamak olarak kullandın.
Hayır Tuğçe Hanım, ben sizi kullanmadım. Kandırmadım ben sizi. Ben sadece işlerin buraya varacağını düşünemedim, tahmin edemedim. Bora Bey'in hislerini tahmin edemedim ben.
Tahmin edememişmiş. Sen en başından beri Bora'ya aşıktın değil mi? Fulya'yı Meltem'i uzak tutmaya çalışmandan belliydi zaten. Söylesene ya, ben bir şeyi çok merak ediyorum. Nasıl ayarttın Bora'yı? Nasıl kırdın onun o çelik duvarlarını?
Aşık oldum. Ben sadece aşık oldum. Aşk zorla olmuyor Tuğçe Hanım. Bunu bir anlasanız, bunu bir idrak etseniz o kadar huzurlu olacaksınız ki ama anlamıyorsunuz.
Ya bir de ders veriyor bana ya. Ben huzur falan istemiyorum, anladın mı? Ben Bora'yı istiyorum. Ve alacağım, onu sana bırakacak değilim.
Öyle bir şey olmayacak zaten.
Kimler geldi, kimler geçti senin haberin var mı acaba?
Bizim bir ilişkimiz olmayacak.
Aşk zorla olmuyor diyorsun bir de ya. Aşkı meşki unutacaksın kızım. Yoksa sen karşında bambaşka bir Tuğçe görürsün artık, anladın mı?
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım, sakin olun. Sakin olun. Beni dinleyin. Ben Bora Bey'i kendimden uzaklaştıracağım. Bizim bir ilişkimiz olmayacak.
Sana niye güveneyim ki ben?
Ben size dürüstçe aşık olduğumu söyledim. Şimdi aynı dürüstlükte bir ilişkimizin olmayacağını da söylüyorum.
Kusura bakma Ada ya. İnanamadım bir an. Hangi kadın kendi isteğiyle Bora'dan vazgeçer ki?
O da bana kalsın.
Bir de dürüstüm diyor ya. Ben ona inanacak kadar salak mıyım? Yalancı. Yalancı. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ay aslan.
Ay! Oturun Allah aşkına, başınız dönmedi mi?
Kadın ne dedi bana, duydun değil mi? Ne dedi bana? Aşık olmuşlar dedi. Tuğçe arayıp söylemiş ya. Tuğçe arayıp söylemiş. Demek ki gerçekten olmuş. Aşık olmuş bunlar.
Bak dikkatini çekerim. Oğlum bunların kızına aşık olmuş dedi. Yani Ada yapmaz öyle bir şey.
Yapmış baldız yapmış. Bizim kıza aşık olmuş.
Enişte sen susana bir ya. Abla bak ne yapalım biliyor musun? Adayı arayalım bir onunla konuşalım ha?
Ha? Ara. Arasın değil mi Nergis'im? Ara.
Arasın. Arasın. Ama şu Rüzgar'ı arasın. Ara. Ben 3 yıl boyunca susan insana açıp tek kelime sormam bu saatten sonra.
Ablanı duydun. Rüzgar'ı ara o zaman.
Abla bak Rüzgar'la olmaz o iş. Ada istemiyor Rüzgar'ı.
Ara ver dedim Yasemin. Adanın mutluluğu için adadan izin alacak değilim herhalde.
Abla sen bir rüya görmüştün hani. He? Ada ile Bora'yı rüyanda görmüştün. Biz o rüya için İstanbul'da kalmıştık. He? Hatırlasana o rüyayı benim güzel ablam.
He he. Ya doğru ya, senin böyle bir rüya olayı vardı. Ne olacak o iş Nergis'im?
Artık gerçekler konuşuyor. Bu rüyadan uyandım ben.
Peki ya Bora Ada'nın ilk aşkıysa?
Vallahi billahi benim kafam iyicene karıştı. Nasıl çözeceğiz biz bu işi?
3 yıl Yasemin. 3 koca yıl. Ya çocuk olsa dile gelir bu sürede, değil mi? Demek ki onca yıl bizden saklayarak bunu yaşadığına göre öyle aşık olmuş, öyle aşık olmuş ki korkusundan açıp diyememiş bile. Ara diyorum Yasemin. Ara. Rüzgarmış. Alo. Rüzgar. Nergis ben. Adanın büyük teyzesi. Bir görüşelim mi seninle?
Efendim sizler nasılsınız? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
Lafı uzatmaya gerek yok. Her şeyden haberim var. Ada her şeyi anlattı. Sen Adanın ilk aşkıymışsın.
Ablam Ada ile evli olduğunu bilmiyor. Söylersen yeminle sınır dışı ettiririm seni.
Eşim sana diyor, duymuyor musun?
Pardon, affedersiniz. Ben Adayla ayrı olduğum süre zarfında çok zor günler geçirdim gerçekten. Yani onu geri kazanmak için her şeyi yaptım ama nafile.
Bu kadar seviyorum madem neden kaybettin?
Enişteciğim, enişte dememde bir sakınca var mı? Enişteciğim, Ada beni istemiyor. Ama inanın ben onu üzecek hiçbir şey yapmadım. Yani ben de siz daha fazla bu soruna odaklanın ve kendinizi üzün, sıkılın istemiyorum.
Ben üzülmek için çıkmadım evladım bu yola. Mutluluk için çıktım. Herkesin mutluluğu için. Benim ol dediğim olur, olmaz dediğim olmaz. Anladın mı evladım?
Hı hı.
Sen Ada'yı gerçekten seviyor musun? Onu söyle bakayım.
Ya abla bak sana daha önce de söyledim. Ada Rüzgar'ı istemiyor.
Sen sus Yasemin. Seviyor musun, sevmiyor musun oğlum?
Ben Ada'yı sevmez olur muyum? Ben Ada'yı her şeyden çok seviyorum. Her şeyden.
Ada ailemizin bahtını anlattı mı sana?
Biraz bahsetti.
Bak, bu ailede bu bahtı yıkıp geçen tek kadın benim. Aslan gibi kocamla yıllardır mutlu mesut yaşıyoruz maşallah. Çünkü ilk aşkımla evlendim. Niye başarılı olduk? Hı? Vazgeçmedik. Öyle aman efendim, yok yoruldum, bunaldım, sıkıldım, ben vazgeçtim falan yok. Anladın mı?
Aklını alırım senin.
Anladım. Siz hiç merak etmeyin. Ben bu yola baş koyuyorum.
Aferin.
Sen anca o yola taş koyarsın.
Ben de rahmetli ablama verdiğim sözü tutamazsam benim gibi teyzeye de lanet olsun zaten. Kuzumun, adamın ilk aşkıyla mutlu olabilmesi için ben gerekirse kendi canımı feda ederim. Anlaşıldı mı?
Siz hiç merak etmeyin. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yani sizler benim büyüğüm olarak beni karşınıza aldınız. Ben minnettarım. Gerçekten.
Tuğçe?
Aa Ali. Ne haber?
İyi. Her şey yolunda mı?
Evet evet yolunda. Neden olmasın ki?
Doğru. Ya Tuğçe bir şeye ihtiyacın falan olursa, konuşmak falan istersen ben buradayım biliyorsun değil mi?
Ben de bugün bir fırsat bulabilirsem bu son tıklanma raporlarıyla ilgili kapını çalacaktım. Müsaitsin o zaman.
Tabii tabii müsaitim, müsaitim. Ne zaman istersen. Ben gideyim o zaman.
Tamam. Teşekkürler. Of ya. Kimsen aç şu telefonu ya, aç.
Göreceli hukuk bürosu buyurun.
Hukuk bürosu mu? Rüzgar ve Adan'ın aynı hukuk bürosunda ne işi var acaba? Tesadüfe bak sen.
96 86. Merhaba, avukat Merve Süzger'den randevu alacaktım. Acil, evet. Çıktı mı? Dönmeyecek mi? Tamam o zaman yarın sabah ilk randevu olsun. Tuğçe Dikman. Teşekkürler.
Kuzen ben çıkıyorum, bir şey diyor musun?
Yok Ali. Sağ ol.
İyi hadi görüşürüz.
Ali.
Heh.
Dur lan dur.
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oldu?
Gel lan buraya. Gel.
Ha.
Kardeşim benim. Sağ ol kardeşim.
Aşkını itiraf etmekte güçlük mü çekiyorsun? Sel al yaz gönder. Nereye gönderdiğinin bir önemi yok.
Aman Ali tamam abartma abartma.
Tamam abartmıyorum.
Abartma.
Kuzen bir şey diyeceğim bu arada. Sen Tuğçe'yle konuştun mu hiç?
Yok konuşmadım. Ne ki?
Ha ya bu öğlen yanına gittim odasına da böyle yere gözlerini dikmiş öyle boş boş bakıyordu. İyi değil herhalde. Bir konuşsa niye dersin? Malum sebepten dolayı.
Bilmiyorum Ali. Sebebini bilmiyorum ama konuşurum. Konuşurum merak etme. Sağ ol haber verdiğin için.
Tamam. İyi tamam, bu resmiyete dönmeyelim yine hadi. Gerilmeyelim. Kaçtım ben kuzen. Sel al yaz.
Deli misin? Ne işin var burada?
Seni görmeden duramadım. Haber alamayınca da atladım geldim, ne yapayım?
Tuğçe, müsait misin?
Tabii tabii. Müsaitim Bora, gel.
Göremedim bugün seni. Yoğun muydun?
Yo, bütün gün şirketteydim aslında. Sen görmemişsindir. Aşkını ilan ederken oradaydım yani.
Tuğçe, bak beni tanıyorsun. Gizli kapaklı bir şey yaşamaktan hoşlanmam ben. Bilirsin.
Tanımaz mıyım? O yüzden seninle açık konuşabilirim değil mi?
Tabii, tabii Tuğçe. Her zaman.
Ben sadece biraz şaşırdım açıkçası. Yani sen ve Ada... Bilemiyorum.
Ne demeye çalışıyorsun Tuğçe? Açık açık konuş.
Ben sadece birbirinizi çok kısa süredir tanıyorsunuz demek istedim.
Tekrar üzülmeni istemem Bora.
Tuğçe, beni düşündüğün için çok teşekkür ederim. Ama ben Ada'yı seviyorum. Ada'ya aşığım. Yani ondan gelecek her türlü kötülüğe de razıyım ben.
Anladım. Umarım mutlu olursunuz. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Umarım sen de çok mutlu olursun. Bak ben çocukluk arkadaşımı mutsuz görmek istemem. Tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.